Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdümü dide ekvan olan Adem'sin sen. Ey gönül, ey gönül, neden bu kadar gamla dolusun? Yıkıksın, kırık döküksün ama tılsımlı bir definesin sen. Meleklerin secde etmeleri emredilen, kadri yüceltilmiş bir varlıksın. Bildiğin gibi değil, her varlıktan daha olgun, daha ilerisin sen. Ruhsun, Cebrail'in üfürmesiyle ikizsin, Tanrı'nın sırrısın, Meryem'in oğlu İsa gibisin sen. Kendine bir hoşça bak, alemin özüsün sen, varlıkların göz bebeği olan insansın sen. Mertebeni adlarla sanma, adların sahibindedir. Dönüp varacağın her şeyi yaratandır. Eşyaya gideceğini zannetme. Gördüğün gerçekleri rüya sanma, sen başka bir varlıksın. Kendini her sureti kabul eden heyulenin büründüğü suret zannetme. Keşifle gerçekliği meydana çıkan manayı dava sanma. Hakkında söylenen vasıfları gözüne girmek için söylenmiş sözler zannetme. Kendine bir hoşça bak. Alemin özüsün sen, varlıkların göz bebeği olan insansın sen. Sırrını inleyip de sakın ağyara açma. Bilmezlikle inkar çukuruna düşmekten sakın. Ahların sakın sevgilinin kâkülüne değmesin, sonra Mansur gibi dara çıkarsın. Sakın yaradan incinip de sevgiliye aczini bildirmeye kalkışma. A çaresiz kişi, bulduğun kadri yüce incileri sakın. Kendine bir hoşça bak, alemin özüsün, varlıkların göz bebeği olan insansın sen. Sevgi sırlarının mahzeni, o sırlar hazinelerinin konduğu yer sendedir sende. Erlik, yiğitlik, nurların madeni sendedir sende. Gizli gizli daha nice ruh halleri var sende. Tanıyıp anlayış sende, hüner sende, hakikat sende. Baksan görürsün ki yerde, gökte, cehennemde, cennet de sende, kürsi de sende, melek de elbet sendedir sende. Kendine bir hoşça bak, alemin özüsün sen, varlıkların göz bebeği olan insansın sen.
Yazıktır, padişahken alemde yoksul olmayasın. Ümit ve yalvarışta boz bulanık bir hale gelmeyesin. Yeis vadisine düşüp bir hiç olarak yok olmayasın. Yolunu yitirip bela sahrasının yolunu tutmayasın. Adem'e yapış ki gerçekten ayrılmayasın. Secdeler et ki Tanrı reddetmesin seni. Kendine bir hoşça bak, alemin özüsün sen, varlıkların göz bebeği olan insansın sen. Tanrı'dan gayri bütün varlıklardan çakıp sönen, gelip giden bütün şimşekler gibi geç git. Üstüne takılan, konan çerçöpe aşk ateşini siper et. Gönül bağlanacak şeylerin eserleri sakın eteğini tutmasın. Şems gibi Mevlana'yı isteyerek yola koyul, yol almaya bak. Aynanı, gönlünü arıt, bütün suretler ona vursun, görünsün. Galip, hele bir duygularını derle, topla da bak. Kendine bir hoşça bak, alemin özüsün sen, varlıkların göz bebeği olan insansın sen.